Elimden yürü benle kapat kulağını senle Kim ne söylerse dinleme ben sana hasret <laughs> Pıştı dünya bu talimim beri ya tekrarını zani Be tenabe yayna betünü zani De çöydü ben şevuti havamın ayem Resimlerim bende kaldı ama ne Min gotibim ben di ezbi kesime Vere ezdim rümbeten abe Tut elimden yürü benle kapat kulağını senle, kim ne söylerse dinleme ben sana hasret Hıştıta dünya bu talimin bir ya tekrını zani be sen yar zani